Video değilse olur. Oynuyor, bıraktı bizi fastasını. Arkadaşlar gözükmüyor hiçbir şey. Hayır. Şimdi
Konuşsana.
lan.
Neyse.
Arkadaşlar şimdi tipime sokayım ben. Lan şimdi. Kışla. Kışla. Lan kılıcı görmüyor musun? Lan kılıcı görün. Ha.
Al gör gör gör.
O zaman ben de oynayamıyorum. O zaman şimdi.
Hey. Küçük oğlum bu ya.
Şimdi tamam.
Heh. Oynasana.
İlk konuşla. İlk konuşla. Aha. İlk konuşla. Gittiler.
Lan çıksana elle. Oğlum çek elle.
O zaman sen de şöyle. Gidiyor bıraktı bize falan. Lan lan oraya nasıl çıkacağım? Her şeyim var değil mi kanatı? Kanadı arkadaşlar, kanadı bilmiyorsanız bilin. Bilin. Bileceksiniz kanadı. Kanat mıdır, sanat mıdır?
Yalnız hiçbir şey gösterilmiyor bak. Bebeğim.
Yakından tut.